Yalnız Sulak kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere WhatsApp silinen mesajları nasıl görürüz onu göstereceğim. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, öncelikle Google Play Store'a girip bir program indirmemiz lazım. Play Store'a girdikten sonra arkadaşlar Notification History'yi aratıp en baştakini seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi en üstteki programı indiriyorsunuz, çöp kutusu olan. Buna bastıktan sonra arkadaşlar yükle diyorsunuz. Programın yüklenmesini bekliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar indiriliyor. İndirdi arkadaşlar, şu anda kuruyor. Aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra buradan görmüş olduğunuz gibi programa giriyor. Programa girdikten sonra arkadaşlar karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Buradan birincisine Allow'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sizden buraya izin vermenizi istiyor. İzin veriyorsunuz ve buradan izin ver dedikten sonra geriye dönüp diğerini yapacaksınız arkadaşlar. İkincisine de Allow'a bastıktan sonra buradan izin ver dedikten sonra buradan en alttaki bulunan mavi butona basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar buradan WhatsApp'ı seçiyorsunuz. Hangi programı seçerseniz o programdan bildirimleri alacaksınız. Buradan ben de BlueStacks'ten girdiğim için bende WhatsApp yok. Siz WhatsApp'ı seçip Done'ye basacaksınız. Burada görmüş olduğunuz gibi silinen mesajların bildirimleri buraya gelecektir. Silinse bile arkadaşlar siz göreceksiniz bu program sayesinde. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar, hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. O videoları çekebilirim. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.